Buyurun.
Allah. Hangi manyak tarıyor?
Ne güzel silah sesi.
Lan ne oluyor, oyun mu takıldı?
Ne oluyor oğlum?
Abi bir dakika, ben bu silah sesinin sebebini bulmak istiyorum.
Ritim mi tutuyorsunuz?
Var lan var. Manyak dur lan. Dur. Samet bunların soyunu kurutuyoruz kanka.
Abi adam
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Yanımızda takım elbiseli oyuncu ve Pamir var. Arkadaşlarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
hoş bulduk.
Abi çok efsane bir PUBG oyunu istiyorum sizlerden. Samet kardeşim özlemiştir diye tahmin ediyorum. Kardeşim okulunu özledin mi?
Özledim tabii ki bura. Herkes gibi ben de özledim.
Götürüyorum seni okuluna be. Seni okuluna götürüyorum Samet. Hazır mısın? Tekrardan liseye gideceksin.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada bizim dışımızda biz dördüncüyü bulmuşuz. Dördüncüye tamamlatmışız oyunu. Ahsan diye bir arkadaşımız var. O da hoş geldi diyelim. Duyuyor mudur duymuyor mudur bilmiyorum ama biz okula ineceğiz.
Seni nasıl...
Kanka bir dakika, takip et dedim.
Hı.
Yalnız biz bu adamı takip edeceğiz.
Hı?
Çok garip bir şey oluyor. Oğlum bu adam ne konuşuyor ya?
Arena.
Şunun sesini kapatmak yok mu?
Var abi her şey.
Benim adı bir.
Ta
Heh, kapattı.
Kanka biz niye bu adamı takip ediyoruz?
abi, okulu geçtik.
Dur ben atlıyorum. Beni takip ediyorsunuz mu? Atlayın. Oğlum okulu geçtiğimizin farkındayım zaten. Adamın sesini kapatmaya çalışıyordum ben.
Ha.
Evet arkadaşlar adamın sesini kapattık. Gerçekten bazı arkadaşların mikrofonu kötü olduğu için kayıda girince sıkıntı olabiliyor. Kimler bizde abi? Herkes geliyor mu? Yok. Tek şu bizim grubun dışındaki adam tek gelmemiş.
Kanka ben biraz uzağım.
Sıkıntı yok abi. Ben büyük ihtimalle öleceğim. <laughs>
<laughs> Çok net bu konu.
<laughs> Ne kadar inanmışsın ya.
Kanka adamlar baktım burada 4 kişiler yani.
Ölmeyeceğim.
Şu an görüyorum. Biri çatıda. Adamın elinde silah var. Bana doğrultmadı.
Dostluk ateşi aç.
Evet birini düşürdüm. Birini öldürdüm. Bir yardıma gelirseniz harika olur.
Abi benim hiçbir loot'um yok ki şu an o yüzden.
Geliyor.
Kardeşim bu oyunda loot önemli değil falan diyormuş.
Of. Abi adamla göz göze geldik. Adamı yumruklayarak öldürmeyi deneyeceğim ama.
Pamir getir istiyorsan bana doğru, uzaktan yardımcı olayım sana.
Ya da Pamir'e doğru gidelim.
Abi. Abi.
Eyvah eyvah.
Sıkıştım 3 kişinin arasında da tek bir kişiye. Abi
Kardeşim senin için apartmandan atladım. Pamir ölme.
oyalıyorum. Oyalıyorum adam vuramıyor <laughs> salak ama.
Nerede? Allah kahretsin.
Abi.
Öldü.
Yaşayacaksın Pamir.
Pamir nasıl öldü?
Hayır. Hayır.
La adam kutu oldu la.
Bunu yap.
Samet bunların soyunu kurutuyoruz kanka.
Abi adam
Kanka.
Na, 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 na. Aslanımsın Samet. Kanka bak bak.
Abdülhamit telif attı.
<laughs>
Yeter. Pamir öldüyse.
Yalnız var ya Pamir için de böyle oynanır yani arkadaşlar. Ne pis oynadık be.
Abi adam kafama pompalıyla geçirdi. Hani intikam alın lütfen.
Kardeşim intikamını aldık zaten. Hani izlemiyor musun oğlum oyunu?
Abi izliyorum, biraz daha alın, öyle olmaz. Hepsinin soyunu kurutun ya.
Allah Allah. Ne kadar manyaksın sen de. Bir adam öldürdük, bütün hepsini kurutun diyorsun. <laughs> Tamam, hepsini halledeceğiz senin için, merak etme. Arkadaşlar 3 kişi kaldık. Bir arkadaş bizden ayrı takılıyor.
Oğuz.
Olur öyle şeyler. Efendim kardeşim.
Kardeşim bir gelsene. Yanıma.
Geliyorum kardeşim. Efendim.
Şimdi sen de buradan pastaya çıkıyor mu?
Kardeşim bende burada pasta var aynen. Pasta ye yazıyor.
Ye çıkıyor mu? Heh, ye bakayım.
Evet yiyorum şöyle bir parça.
Oh, afiyet olsun kardeşim.
Oh.
Pamir'in üstüne.
Oh bıyıklı adam olarak ben güzelce arkadaşlar şöyle pastamdan yedim.
<laughs>
Pamir'in cenaze yemeği.
Pamir'in üstüne yedik.
Helvasını dağıttık Pamir'in.
Afiyet olsun abi.
Yok be kardeşim. Vallahi ölüşün şu an kalbimdeki bir şey kanka. Yırtılış.
Tamam abi.
<laughs> Yırtılış.
Yırtılış.
Yırtıl.
<laughs> Çığlık.
Çığlık aynen, yırtılış değilse. <laughs> Doğru kelimeyi de bulamadım. Evet arkadaşlar şöyle güzelce loot'umuzu tamamlayalım. Buradan çıkalım. Aha Samet Atari şeyini buldum lan. Atari şeyi var burada. Bakayım.
Aa, jetonu ne kadar?
Bir tane jeton attım. Aha. Lan bir şey verecek bu.
Ne veriyor lan?
Silah desteği verdi. Aa lan oğlum veriyor lan.
Sen teşekkür et.
Gel gel buraya gel kanka.
Teşekkür et.
Lan ne teşekkür edeceğim. Jeton atınca veriyor.
<laughs>
Bakayım ver bir daha. Aa kole verecekmiş. Bakayım. Aha vallahi ver. Sen mi aldın lan?
Yo.
Bir tane daha attık arkadaşlar. Evet şu anda Samet de atmış aynı anda.
Ben attım.
Bakalım ne çıktı. Çanta.
Çanta.
Var bundan.
Var. Ben bir tane daha atıyorum.
Satarız kanka.
Ya da ben yere mi attım jetonları lan? Ne yap? Ben jet...
Oo 3 seviye çanta çıktı. Samet al onu. Oğlum iyi şeyler çıkıyor ha. Bu jeton mantığı güzel olmuş arkadaşlar.
At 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 at. Ben seni koruyacağım. At at at.
Samet şey falan gelmedi değil mi abi oyuna? Arkadaşını çıkartma falan gelmedi.
Yok.
Bir ara öyle bir muhabbet vardı da demek ki o Fortnite'deymiş. Ben oradan belki şey yaptım.
Aa Oğuz adam var.
Nerede?
110.
Nerede o?
Gösterme kendini.
Aha aha sağ tarafta abi. Helal.
Oğlum vuruyorum vuruyorum ölmüyor herife bak. Ha. Sen mi öldürdün lan?
Ben düşürdüm. Ben düşürdüm.
Ha öldür.
Sen öldürdün.
Hayır ben de öldürmedim. Sen biri öldü. Ben mi öldürdüm lan?
Orta, orta kafa gol işte abi. Sen öldürdün.
Hayır bazen şeyden falan.
Ben ortayı açtım.
Kanka başka yerden vurmuş olabilir. Aa bir dakika ev biri var. Biri var Samet.
Abi bakıyorum.
Biz niye bir anda atladık?
Kanka şu loot'u toplamak için tabii ki. Niçin olacak?
Kanka loot'u toplayacağız da adamlar kesin vardır.
Samet abi sen
Kanka her yerde adam var. Haydi affetmiyoruz.
siper ol, siper Oğuzhan abi.
Koş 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 koş.
Tam operasyon.
Dın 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 dın. Samet.
Adamlar pislik çıktı Rıza Baba.
Samet bir yere neticemizi verelim de kurtulalım kanka.
Kanka buraya güzel netice.
Surprise.
Buyurun.
Allah. Hangi manyak tarıyor?
Ne güzel silah sesi ya. Oğlum o kadar mermi yoktur ya.
Lan ne oluyor?
Oynak
Oyun mu takıldı? Lan adam delirdi galiba Samet.
Ne oluyor oğlum?
Abi bir dakika ben bu silah sesinin sebebini bulmak istiyorum.
Ritim mi tutuyorsunuz?
Var lan var. Manyak dur lan. Dur. Kulağımızı sağır edecek. Geri zekalı ya.
<laughs>
Bak bir tane daha sıkıyor.
Burada da pompalı var.
Adam maganda ya.
Kanka orada yaşayan biri var. Samet.
Of direkt abi bu kadar temiz mi ya?
Oha 7 kilo almışım. Aa kanka arkadaşı varmış burada. Hey dostum.
Kanka ne saçma bir şey yaşadık biz az önce.
Senin için yalnızca bir mermim kaldı. Üzgünüm. Aa tek mermiyle öldü lan.
Allah Allah. Biz az önce
Kanka biraz önce yaşadıklarımız <laughs> videoya Allah'tan girdi arkadaşlar. Yoksa kimse inanmazdı bize.
ben böyle saçma bir şey görmedim.
Adam tarıyor dırrrr diye.
Mermisi de mi bitmiyor bunun?
Hayır diyorum bende mi oyun takıldı? Bir şey mi oldu? Aa, yok adamın mermisi nedense şeydi ya. Bitmiyor gibiydi.
Hile miydi acaba?
Kanka öyle bir hile varsa var ya. Uf inanılmaz yani.
Abi siz yavaştan bölgeye gidin bence. Çünkü daralacak alan.
Evet. Pamir artık kardeşim şey oldun sen. Arka sokaklardaki ailensin kanka. Bize info vereceksin.
<laughs> Evet olay yerine yakınsınız abi.
<laughs>
<laughs>
Ya da bu şey Avengers'taki o siyah var ya, siyahi.
Siyah.
Siyah kim?
Ha şey Wakanda'daki
Black Panther.
Hı hı. Yaşlı bir tane adam var ya, gözü. Kedi tırmalıyordu ya.
Nick Fury, Nick Fury.
Kedi tırmalıyordu.
<laughs>
Hatırlamıyor musun?
Samet nereye gidiyorsun beni burada bırakıp?
Birebir hatırlıyorum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Alan nerede? Ben alana gitmiyormuşum ki.
Evet.
Abi evet ben de
Hem alana gitmiyorsun hem garipsin.
Peki benim arkamda tırpan niye taşıyorum ben?
tersine ters.
<laughs> Arkam.
Abi hasat zamanı gelirse.
Şu arabaya binilir mi ya? Yok.
Yo.
Samet. Ya Samet kardeşim Pamir öldüğü için kanka şey yapmamız lazım burada.
Geriye kaldı. 44.
Gel kanka şuraya mezarını yaptığımızı düşün gel.
Ne yapmam?
Sametçiğim Pamir'in arkasından bir iki söz söyle de ruhu şad olsun kardeşim.
Sağ ol.
Nasıl bilirdiniz?
Kardeşim oğlum cenazesi bitti lan, cenazesi bitti.
Merhumu nasıl bilirdiniz? Ha bitti mi? Bitti mi?
Arkasından bir şeyler söyle diyorum.
Ah be kardeşim. Ne güzel ateş ederdim ben.
Çok güzel ateş ederdi.
Öyle böyle ateş.
Hani destek verirler ya, çok güzel sıkardı.
<laughs> Güzel.
Bir sıkışı vardı var ya.
Şimdi bize de ateş.
Şey, sağ olun sağ olun diyorum.
<laughs> Bir bomba atışı vardı.
Ben de kanka Pamir'in cenazesi ya, sinirim bozulmuş benim. Ondan dolayı kanka ben. <laughs>
<laughs>
Siniri bozulan akraba. <laughs> Morali bozulup gülmeye başlar ya bazıları. Ya şurada adamlar var Samet, ne motoru ses yapacaksın Samet.
Gerçekten B1 ehliyeti olan bir
Samet binme.
rum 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 şey bağırtırıyor motoru.
Ya of, yemin ediyorum ayıp ediyorsun Samet. Bizi öldürseler şurada yeri. Gel bak burada 27.si düzenlenen PUBG festivali var.
Abi damsız almıyorlarmış.
Var ya işte adamım Samet.
<laughs>
<laughs>
O benim damım. Ben onun damı.
Bir dakika kanka, sen kadın değil mi karakteri?
Aa doğru doğru.
Evet.
Tut elini.
Kanka bazen fedakarlık yapman gerekecek işte. Aa, bu ne?
Kanka o zaman.
Ana! Oh, kafayı vurdum lan.
Ya Allah.
Samet şurada bizi adamlar vursa ne güleriz ha.
<laughs> Patır patır.
Kafayı falan vuruyorum ben. Parkur yapıyoruz, ne manyak bir şey olmuş.
Lan adam var adam o.
O Oğuzhan abinin odaya girişe bak.
<laughs> Abi böyle tarayarak indim aşağı.
Atladı adamın üstüne.
<laughs> Hitman Absolution ya.
Siz benim damımla nasıl şey yaparsınız? Kanka bir şey geliyor. Kanka araba. Her neyse bırak geçsinler.
Abi yok. Bence de hiç bulaşma onlara.
Kanka bizim adama girdiler la galiba.
Girsin.
Vallahi bizim adama girdiler.
Yok bizim adamın gelişine bak. Abi adamın gelişine baksana. Of çok iyi.
Samet yardım.
Hemen.
Kanka şoförü vur, şoförü.
Aha biri indi. Şoför zaten. Oo.
<laughs> Oğlum bunlar ne lan? Yemin ediyorum sürpriz yumurtadan çıkar gibi oldular adamlar. Öldüler bir de. Samet kardeşim eline sağlık, yine affetmiyorsun. Bak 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 hemen ilerideki loot'a gidiyor. Belki arkadakine çok önemli bir şey kaptırdın. Şöyle alalım.
Oğlum sen alıyorsun diye arkadakini ben almıyorum.
Gel dene, arkadakini de dene. Alsana oğlum arkadakini.
Ya.
Niye bakmadın ona?
Bana buraya baktıracak hiçbir şey yok.
Lan var var. Hepsini alamadım ki. Nereye alayım?
Abi 1,5 dakikanız var. Bölgeden biraz uzaksınız. Eğer araçla gidecekseniz rahat olabilirsiniz.
Ya yemin ediyorum var ya, Pamir süpersin abi. Çok güzel info veriyor.
Abi mavi alan geliyor Samet abi. İşin ciddiyetini kavra da.
Lan şuna da şuna biniliyor mu lan Allah için? Çok merak ettim. Aa biniliyor lan. Samet.
Niye biliyorsun lan?
Oğlum. Kanka biniyorum gidiyorum ben.
Abi alan geldi.
<laughs> Oğlum çok...
Ya oğlum alan gel.
Dur dur.
Oha fırlattı lan.
Lan fırladım lan ben. <laughs>
<laughs> Paraşüt açıldı mı?
Kanka gidiyor.
Abi <laughs> öyle git.
Oğlum bunda gel. Bunda daha güzel. <laughs> Lan Samet ben alana varmak üzereyim ha.
Oha ya. Haksızlık ama bu.
Arkadaşlar süper bir şeymiş bu. <laughs>
Abi tehlikeli bir yerdesin, haberin olsun. Çoklu yerleşim alanı.
Kardeşim bana bir şey olmaz diyormuşum.
Zang diye bir mermi.
Aha Samet çok kötü yerde yalnız gerçekten.
Abi uyardım o kadar ama.
Samet uçamamış ya. Arkadaşlar biliyorsunuz bu PUBG.
Ben uçamadım o arada.
Sonra ne var abi başka? Apex, bir de şey Fortnite.
Fortnite.
Bu oyunlar birbirlerini geliştirdiler arkadaşlar. Güzel oldu. Araba sesi.
Buradan sponsor.
Abi tam karşında.
Araba mı?
Yok geçti yani. Abi arkandan ateş sesleri geliyor, görüyorsun.
Biliyorum kardeşim.
Sağ. Gördün mü? Ha. Tam karşında demiştim. Abi sen eğil. Alan geliyor abi, çok yakın.
Abi biz de şeye çok yakınız ama bilemeyeceğim artık. Samet ölmüyorsun değil mi?
Ölüyor.
Bambaşka bir.
Ah lan ulan Samet'le dalga geçtik, ben gittim. Samet kardeşim.
Geliyorum.
Lan dur bir alana girmeye çalışayım diyeceğim de çok fena vuruyor ha. Arkadaşlar Samet'in önüne geçip Samet'ten yardım bekliyorum. Kanka beni kurtar Samet, seni birinci edeceğim. Dur lan belki. Gerçekten şu adam beni kurtarabilirmiş abi.
Belki.
Ben buradan kalkıp devam edebilirmişim.
Sen hangi numarasın? 2 mi?
İkiyim kanka ben. Oğlum kullanmak yok mu ya? Şu kullanmayı bir açsalardı. Kanka. Kanka öleceğim.
Kanka hareket etme.
La hareket etmeyince de aynı gidiyor. Yok ben gittim ya.
Ya koşuyorum.
Ben. Kanka.
Görev başarısız.
Aynen. Ben de birazdan ailen olacağım arkadaşlar. Samet ne olur gel.
Hayır.
Arkadaşlar. Samet ne olur gel. Samet ne olur gel lan, ne olur gel. Samet ne olur gel lan, ne olur. Lan ne olur.
Hayır.
Ay.
Ya oğlum 11. oldum. Samet benim için birinci ol kanka bari. Koş. Evet arkadaşlar, Samet'i izliyoruz artık. Bu saatten sonra kardeşim Samet bizi temsil edecek ölmezse eğer. Kanka can kullan, can kullan. Full canı kullan.
Hı hı.
Aslanım benim, bak nasıl can kullanıyor be. Bizim yanımızdaki hıyarto var ya, o gitti adam şey yaptı ya. Beni bıraktı lan yerde. Bak yukarıda bekliyor.
Ya işte sen başkalarına güvenirsen.
Lan ne başkasına güveneceğim, orada fırlattı oyun beni. Gittim bir yere. Farkında olmadan öldüm. Evet arkadaşlar, Samet çok güzel bir şekilde ilerliyor. Haritada bakalım, artık oyunun son bölümlerine çok az kaldı. 11 kişi var. Bu arada 11 kişi olması önemli değil arkadaşlar. Çünkü 2 kişisi bizim zaten. Bizim adam. Evet. Samet alana girdi. Kardeşim bir daha bir canını fulle istersen. Arkasına da bakamıyoruz ki Samet'in. Samet bakarsa bakabiliyoruz.
45-40'tan merkeze abi. Sola çek.
Aylin, son durum ne?
Abi son 7 kişi kaldı. 2 kişisiniz. Yani 5 kişi halletmeniz lazım.
Kanka Pamir Aylin de ben kimim?
Kont.
Baba.
<laughs> Garip.
<laughs>
<laughs> Garipan hatta değil mi? Garipan.
Garip olarak.
Garipan.
Abi o nasıl bir sürüş öyle ya abi?
Samet lan öleceğiniz, ne yapıyorsunuz? Abi.
Almışlar ki zaten abi, görmüyor musun sen?
Almışlar oğlum, ben kutuya saklandım.
Sağ. Ha, abi arkandan çıkacak.
Kanka. Kanka.
Baksana bak eşyaları bıraktığı yere bak. Bak karşında karşında.
Samet arkanda lan, arkan. Yat abi, yat yat, yere yat.
Nerede oğlum?
Yere yat, yere yat. Sol karşı. Bak görüyor musun?
Ha bak gördün mü taşın orada.
Hı hı.
Tamam ilk şeyde.
Ya bu adamın dumanına ben ya.
Kanka lan oğlum çok efsaneler kanka.
Abi sağ karşında bir kişi daha var.
Bir kişi daha var.
İçinde.
Sisin içinde.
Samet gaz at, gaz at kaçarsın, gaz at kaçarsın.
Yok.
Abi seni biliyorlar Samet, seni biliyorlar. Vuracaklar seni Samet. Aa bilmiyor lan seni, bilmiyor. Dur dur dur. Yat yere yat, Z'ye bas.
Vurdu zannet.
Kanka yere yat Samet, ne olur yere yat kanka.
Kanka
Helal. Ya yemin ediyorum adam hide and seek oynuyor ya. Her oyunu birlikte oynuyor.
<laughs>
<laughs> saklan.
<laughs> Saklambaca başladı şimdi.
Şimdi arkadan biri palayla malayla vurursa.
Evet şu anda karşı rakip de iyi atağa kalktılar arkadaşlar. Samet arkana da bir bak da belki son bir adam kalmıştır kanka. Yok.
Abi 3 yerden ateş geliyor. Biri düştü.
Evet biri öldü.
Aynen. Biri gitti.
Samet son 4 kişi kanka. İki takım arasında kaldın. Çok kötü yerdesin.
Abi aman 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 aman.
Samet oradan da gözüküyor.
Oğlum iki.
Yat yere yat ne olur.
<laughs> Abi.
Uzan uzan yere uzan. Heh. Arabanın o tarafa git.
O tarafa git. Ha. Tam orada kal. Ha, orada kal. <laughs> Oğlum iki kişi arasında kaldı çocuk. Çok kötü ya.
Çapraz ateşte ölürse çok gülerim olur.
Zaten öyle şey şu anda.
Biri gıcıklığına arabaya ateş ediyormuş, ölüyormuş Samet.
<chuckles> Patlatıyor arabayı adam.
Samet diğer tarafa baksana alt tuşuyla. Heh. Tamam, kimse yok. Evet arkadaşlar, Samet birinci olma yolunda.
Oğlum şu an çapraz ateşteyim ya.
Dur dur, bir şey olmaz, daha çok var. Daha çok çaprazlara girersin sen.
İki mafya. İki mafya çetesinin savaşında.
İnşallah Samet'in alanına doğru küçülür de onun üzerine gelirler. Allah.
Aha bak gördün mü?
Kanka.
Çalıya geçti.
Kanka kanka geliyor. Hareket etme, hareket etme.
Gördü gördü. Bence gördü abi. Salak değil adam.
Bence salak.
Bence salak.
Aa salak.
Samet vur şunu ya.
<laughs> Bence.
Vur şu salağı. Vur. Bırak bırak lan, bırak ulan. Allah. İnşallah ölmez.
Abi.
Bekle, saklan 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 saklan. Görmedi yine. Bu da salak.
Aa bu da vuruluyor başka biri tarafından.
Kanka arka. Kanka vur onu, vur onu Samet, vur. Ne biçim tarıyorsun lan? Arkanı dön.
Abi tamam.
Tamam, harikasın Samet, çok sakin ol şimdi.
Biri çıkabilir ama. Çünkü az önceki adam şey... Aa bak çıktı çıktı.
Allah, Samet solunda. <laughs>
<chuckles> Abi.
Adam herkes Allah sağında. Eyvah.
Oğlum önünde de var.
Kanka yat yere, yat yere. Daha deminki gibi yat yere. Z'ye bas.
Abi aman aman aman.
Lan bu adam gözükmüyor. Ot galiba Samet.
Allah bomba.
Bombe. Abi yok şey.
Zıpla sağa, zıpla sağa, zıpla. Uzan uzan Samet, yere uzan.
Yok vuruldu herhalde.
Ne yapıyorsun manyak?
Evet abi. Bordo bereli ya. <chuckles>
Ay yere Z ile uzansa bu hiç vurulmayacak da. Heh. Bak hiç vurulmadı.
Aa.
<laughs>
<chuckles>
Ya Z'ye
Bir dakika.
Vurulmadı.
bastım.
Bir dakika, ben rakibi izlemek istiyorum. Zaten son iki kişi kaldı arkadaşlar. Samet'i vuranlar bunlar. Samet kardeşim helal olsun. Çok iyi oynadın abi bu arada.
Ya çapraz ateşe kaldım.
Kanka bak ama gerçekten bizden bir kişi daha kalsaydı eğer oyun çok farklı olurdu, sana söyleyeyim.
Hakikaten orada iyi direndi.
Kazanırdık %100 kazanırdık.
Kazanırdık bence de. Sen çok aşırı iyi oynadın. Hani duruşun, doğru yerde hamle yapışı çok iyiydi Samet'in arkadaşlar. Yok abi, kimse rushlamaz bu dakikadan sonra. O alan dışında mı kalmış ya? Aha bak nasıl kafayla bakıyor, görüyor musun?
Hı.
Nasıl bir hareket yapacak çok merak ediyorum. Evet, çok safe bir oyun oluyor arkadaşlar şu anda. İki tarafta bekliyorlar diğeri hamle yapsın diye. Şu an burada izlediğimiz arkadaş daha etkileyici oynuyor şu anda. Oo.
Of of çok sağlam vurdu abi.
Çok sağlam vurdu ama öldüremedi abi. <clears throat> Evet, heyecan dorukta. Tıp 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 tıp.
Bence siper değiştirse daha iyi olur ya.
Oo, bomba attı.
Of.
Hiç canı gitmedi. Çok büyük bir şanssızlık.
Hadi lan. Hadi lan. Bak çok merak ediyorum. Samet bunu mu tutuyorsun, diğerini mi tutuyorsun?
Diğerini tutuyorum.
Ben
Kırmızıyı değil mi?
Hı hı.
bunu tutuyorum ya bu adam.
Lan, o bomba attı. Lan vur vur vur, arkadan vur, adam gözüktü. Allah.
Abi vursun artık. Abi yuh be.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Hak etti bu çocuk.
Ya.
Bütün strese rağmen hem Samet'i indirdi. Pardon, Samet'i bu indirmedi. Samet'i zorladı. Hem de güzelce birinci oluyor arkadaşlar. Evet, bizim sonuçlarımıza gelelim şimdi.
Tüm parayı yaktı zaten işte.
Bakalım bizim sonuçlar ne olmuş. Bizde takım elbiseli oyuncu MVP olmuş. Yani takımımızdaki en iyi oyuncu olmuş. Ben 9 leş almışım arkadaşlar. Bu arkadaş 1 leş. Pamir 0 leş. Çok oynayamadı zaten. Pamir en başta çocuk düşerek öldü. Ve geldik videomuzun sonuna. Eğer daha fazla PUBG Mobile istiyorsanız bol bol like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.